Evvela TradingView'de göstereceğimiz için göstergeler kısmına RSI yazıyoruz. Göreceli güç endeksimizi açıyoruz. Bu RSI 14 olarak zaten karşımıza çıkıyor. Ayarlarından herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. İlk yapacağımız işlemdeki amaç mum grafiklerinde oluşan tepe ve dip noktaların RSI ile olan ilişkisini incelemek olacak. Yani çokça bahsedilen RSI'da negatif uyumsuzluk var, RSI'da pozitif uyumsuzluk var, gizli negatif, gizli pozitif uyumsuzluk var tabirlerini inceleyeceğiz. Yani kısacası ilk önce şunu ben uyarayım. Bir negatif veya pozitif uyumsuzluk gördüğünüz zaman oradan işleme girmek çok tehlikeli. Bunun çalışıp çalışmadığını negatif veya pozitif uyumsuzluğa mum hareketlerinin tepki verdiğinde artık kanıksayabilirsiniz. Yani buradan yükseliyor, buradan düşüyor diyebilirsiniz. Bu işlemlerden önce yapacağınız şey, mesela bir negatif uyumsuzluk gördüğünüz zaman veya pozitif uyumsuzluk gördüğünüz zaman direkt stop seviyenizi belirlemektir. Çalıştıktan sonra zaten artık negatif veya pozitif uyumsuzluk çalıştı diyebilirsiniz. İlk önce şöyle bir kısa 4 saatlik periyodu açalım. Bu periyotta pozisyon arayalım. Şöyle bakalım. Evet, işte bak şuradan yükselen, aynı zamanda RSI'de aynı noktadan başlayıp düşen eğim, yükseliş çok fazla değil ama netice verecek sonuca ulaşmış. Bu pozisyonda bakalım RSI bu negatif uyumsuzlukta ne kadar değer kaybettirmiş. 21.078'den 21.039'a, yani yaklaşık 1000 dolar kadar bir değer kaybetmiş. Burada negatif uyumsuzluk çalışmış. Fiyat buradan yükselip tepe yaparken RSI 80 seviyesinden 66 seviyesine kadar geri çekilmiş. Buradan şurada bir darbe yemiş. Yine buradan şurada bir darbe daha yemiş. RSI 36 seviyesine kadar yükselmiş. Zaten ondan sonra göreceli güç endeksi yükselirken herhangi bir uyumsuzluk olmadan fiyatlar da yükselmiş. Bu bir negatif uyumsuzluk. Şimdi bunun için daha keskin bir örnek bulalım. Yine negatif uyumsuzluğa devam edelim. Evet, çok güzel bir örnek. Burada fiyatlar yükselirken, daha da gideceği düşünülürken RSI şu şekilde hafif bir eğimle sinyal vermiş. Hatta RSI'yi biraz daha büyük yapalım. Şöyle açalım. Aslında şurada başladı desek daha güzel olur. Aynen böyle. Evet.
Olmadı, bunu bir saatlik olarak açıp daha derin inceleyelim. Evet, grafiğimizi bir saatlik yaptık. Bir saatlik olduğunda daha da net görülüyor. Evet, fiyatlar tepe yapma isteği içerisinde ama RSI kaç seviyesinden, 84 seviyesinden 64 seviyesine dalgalı bir şekilde fiyatlara uygun olmayarak düşmüş. Yani fiyatlar yükselirken RSI göreceli güç endeksi düşük kalmış. Burada çok bariz bir negatif uyumsuzluk var. Diyelim ki böyle bir uyumsuzluğu gördük. Nerede stop seviyesi yapacağımızı bilmemiz de çok zor. Bir saatlik kontrol ediyoruz. İşleme zaten burada uyumsuzluk çalışmış. RSI 18 seviyesine kadar gerilemiş, durmamış ve durmamış. Satış baskısı uyumsuzluktan sonra mesela ne zaman bu? 13 Eylül 14'ten 19 Eylül 9'a kadar devam etmiş. Tam bir hafta, yaklaşık bir hafta boyunca uyumsuzluk devam etmiş. Şimdi aslında bu uyumsuzluğu oluşturan, şunu biraz daha genişleyelim. İşte uyumsuzluğu oluşturan ilk tepe burası olmuş. Burada var. Bakın fiyat yükseliyor, RSI düşüyor. Denemesini yapmış. Burada devam ediyor. Burada devam ediyor. Burada da devam ediyor. Son zaten en büyük tepkisinden sonra kırılmış. Yani RSI fiyatlar yükselirken diyelim ki şu seviyelere geldi. Bir daha aynı uyumsuzluğu test edip de geri çekilirse şu noktada, şöyle göstereyim. Şu noktada stop işlemi yapardım. Veya ilk denedi, RSI diplere düştü. Bakın çünkü şurada bir deneme işlemi yapıyor. Ama siz işlemden vazgeçmiyorsunuz. İkinci denemesini yaptı. Tam bu noktada. Yani şu kısımda stop işlemine girerdim. Bundan sonra bu RSI, düşen RSI eğrisinin trendini kırdığını gördüğüm zaman mesela şöyle bir hareket yapabilirdi. Şöyle bir hareket yapabilirdi. RSI'nin negatif uyumsuzluğunun bozulduğunu kanaat getirirdim. Ama şu denemeden sonra kesin ve kesinlikle stop işlemi yapardım. Bu seviyeden stop işlemini yapardım. Daha yükselse bile işleme girmezdim. Dediğim gibi negatif uyumsuzluğun bozulduğunu görmeye çalışırdım. Şu hareketin herhangi bir noktadan tekrar şu şekilde bozulduğunu görmek isterdim. Şimdi burada birçok insan şunu söylüyor. RSI 70'in üzerinde sat, 30'un altında al sinyalidir. Çok ama çok yanlış. 70'in üzerinde ivmesini kazanmış RSI eğer herhangi bir uyumsuzluk yoksa daha da 80'lere, 85'lere, daha yükseklere çıkıp karlı pozisyon kapatmanıza fırsat tanıyabilir. Her zaman için 70 sat değildir.
Eğer RSI 70 değerinde sat olduğunu düşünüyorsanız negatif uyumsuzluk aramak en güzelidir. Ve dediğim gibi ayrıca bu bir sat sinyali değildir. Bunun sat sinyali olduğunu düşünmek için RSI'nin uyumsuzluğunun çalıştığını görmem gerekiyor. Ama çok güzel bir tedbir yöntemidir. Yani biz buna yükselen bir trend, düşen bir RSI var diye biz buna herhangi bir tepki noktasında short açacağız veya kaldıraçlı işlemlere girip açığa satış vereceğiz diye bir kaide yok. Biz buna göre kesinlikle işlem almayacağız. Buna göre kendimize stop seviyeleri belirleyeceğiz. Şimdi bunun tam tersi kendimize bir pozitif uyumsuzluk arayalım. Bakın şimdi burada çok net bir pozitif uyumsuzluk göstereceğim. Şimdi negatif uyumsuzlukla pozitif uyumsuzluğun çalışma mantığı tam tersi. Bunu çok detaylı söylemeye gerek yok. Buradaki en önemli fark RSI'da negatif uyumsuzluklar üstlerden bakılırken pozitif uyumsuzluklar diplerden bakılır. Bakın şimdi şöyle göstereyim. Burada yükselen bir RSI trendi var. Burada ise düşen bir trendi var. Yani burada bariz bir pozitif uyumsuzluk vardı. Negatifte nasıldı? Yukarıdan mumların üstlerinden, RSI'nin tepelerinden kontrol edilirdi. Pozitif uyumsuzlukta alt noktalardan trendlere bakılır. Buradaki pozitif uyumsuzluk zaten nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Bakın şu üçüncü teyit olmuş. 1, 2, 3. teyitten sonra fiyatlar yükselmeye devam etmiş. Ve bu uyumsuzluk RSI bayağı uzun bir süre devam ettirmiş. Çok güzel bir sinyal yakalamış. Evet, geldik RSI ile ilgili ikinci spesifik konumuza. RSI'da mumlarla birlikte ikili tepe veya ikili dip yakalama. Bakın şimdi ilk önce bir düşüş, ikili tepeyi yakalamaya çalışalım. Bunu ikili tepeyi RSI ile aslında sürekli ikili tepe yaptı, ikili dip yaptı, double bottom, double top. Bununla sat geldi, al sinyali geldi. Bunun yerine biz bunu RSI ile teyit edeceğiz. Bakın mesela şurada bir ikili tepe oluşmuş. İkili tepe çalışmış da. Ama buna destek veren unsur var mı? Bakın şurada da bir ikili tepe var. Buradaki ince ayrıntıya gelelim. Bu her tepe yaptığında aynı şekilde RSI de bir tepe yapmış. Bakın burada da bir tepe yaptığında RSI de bir tepe yapmış. İnce ayrıntı. Şuna biz fake diyoruz. Burada da bir fake dip yapmış. Tepe oluşmuş. Aynı şekilde mum grafiklerinde de tepe oluşmuş. Dip yapmış. RSI dip yapmış. Fake atmış. Tekrar tepe atıp fake çizgisini kırdıktan sonra zaten satış sinyali gelmiş. Yani burada stop olunacak seviye şu mum olabilirdi.
RSI'nin altına geldiği an zaten burada da tekrar çıkış fırsatı tanımış. Şu mumda bir pin bar oluşmuş. Bakın şu mum. Bir pin bar oluşmuş. Fake çizgisinin altında o pin bar bir çıkış fırsatı. Ondan sonra zaten bayır aşağı devam etmiş. Bir tane daha yakalayayım. Evet, çok temiz bir örnek. Hatta ikili tepe mum grafiklerinde oluşmadan bakın şurası. Altta RSI'yi de görüyorsunuz zaten. İkili tepe mum grafiklerinde oluşmadan çok temiz sinyal vermiş ama burada bayağı sat sinyalini gece bırakmış. Yine kontrol edelim. RSI'nin ikili tepesini görüyorsunuz. Sat sinyali çok geç yakalanmış. Yani şurada mesela işleme girecek olsak muhtemelen şu kısımda şöyle bir kırılım beklerdik. Ve burada şu mumda sat sinyalini yakalardık. Çok kötü oynanmış. Sat sinyali şu mumda gelmiş. Ama bakın bir sonraki muma bakın. Size tekrar çıkış fırsatı tanımış. Yani siz şurada bu mumda karar veremediniz. Hadi bu mumda da karar veremediniz. Artık zaten fake noktasını kırdı. Üçüncü mumda size çok kuvvetli bir çıkış fırsatı vermiş. Mumlarla fake atmışlar. Ondan sonra zaten bayır aşağı düşmeye devam etmiş. Bir tane daha yakalayalım. Hatta bu sefer ikili dip arayalım. Evet, yine çok temiz bir örnek yakaladım. Bakın şurada mumlar ikili dibi vermemiş. Ama RSI'da ikili dip için sinyal gelmiş. Bakalım şimdi direkt RSI üzerinden kontrol edelim. Bunu biraz daha genişleteyim. Daha net görülsün. Evet bakın. Aynı fake hareket ikili dipte de var. Mumlar ikili dibi vermiş. Büyük ihtimal bunu 1 saat, yarım saat, 2 saat gibi mum grafiklerinde açtığınız zaman şu ikili dibin mumlara da verdiği tepkisini görebilirsiniz ama 4 saatlikte bakıyorum şu an ben. RSI dip yapmış. Burada fake atmış. Tekrar dip yapıp fake noktasını kırmış. Yani size al sinyalini şu noktada vermiş. Ama emin olamadınız. Tam kırılım gerçekleşmedi. Hatta şunu tam çizelim şöyle. Şunu kaldırayım şuradan. Tam net olsun şöyle. Evet. Siz bu mumda karar veremediniz. Tam kırılıma denk geldi ve kırılım gerçekleşti. Burada kırılım gerçekleşti. Bu mumda karar veremediniz. Ama bu mum size artık bir al sinyali oluşturmuş. Çünkü fake yükselişi kırdığı nokta. Oradan da zaten bakalım şu noktadan %7'lik bir kar marjı oluşturmuş derken yukarıda ikili tepe oluşmuş. Bakın hareket devam ediyor.
Şu noktada RSI'da bir tepe oluşturuyor. İkinci tepede bir tepede oluşturuyor. Dipte de RSI düşüyor. O konum tekrar kırıldığı zaman çıkış fırsatı bulamadınız. Bir sonraki kırılım mum RSI zaten düşmüş. Bakın size tekrar aynı seviyeye kadar çıkış fırsatı tanımış. Eğer siz oradan çıkamazsanız zaten bayır aşağı düşmeye devam etmiş. Karar vermeniz bir yerde gerekiyor. Bakın şurada tepesine bir vurmuşlar. Burada tepesine bir vurmuşlar. Ondan sonra aşağı kadar gitmiş. Bir ikili dip daha yakalayalım. Buradaki enteresan nokta ikili diple ikili tepenin aynı zaman dilimlerine çok yakın bir arada oluşması olmuş. İkili tepe mumlar tarafından onaylanmış ama ikili dip mumlar tarafından görünmüyor. Büyük ihtimal bunu dediğim gibi bir saat, yarım saat gibi mum formasyonlarına baktığınız zaman burada da yakalayabilirdiniz. Yenisine bakalım. Evet, güzel bir örnek yakaladım şimdi. Bakın şurada bir ikili tepe var ve yine burada bir ikili dip var. İkili tepeyi burada mumlar tasdiklemiş ama şurada çok güzel bir fake atılmış. Bakın ikili dip oluşmuş, fake noktası kırılmış, mumlar buraya kadar yükselmiş ve burada ikili tepe oluşturmuşlar. İkili tepenin fake dibi burası. Fake noktası kırılmış. Burada tekrar yükselmiş. Yani burada gaza gelip de işleme girer miyim diye düşünebilirsiniz. Ama bir sonrakinde kırmışlar ve bayır aşağı göndermişler. İkili tepenin her halükarda çalıştırmışlar adamlar. Çok acımasızlar. Bakın yine aynı şurada da var. Çekeyim hemen. İkili tepeyi oluşturmuşlar. Fake noktasını burada kırmış. Ağlayanlar çıkma fırsatı bulamadım diye üzülürken şurada bir çıkış fırsatı tanımışlar. RSI düşerken burada çıkış yapmamışlar ve ta buraya kadar çekmişler. Yani bu şekilde RSI'da ikili dipler, ikili tepeler arayarak işlemlerinize destekte bulunabilirsiniz. Bunlarla ben pozisyona gireceğim, ben işlem açacağım demek çok tehlikeli. Bakın burada da var bir tane. Genişleteyim. İkili dip yapmış. Kırıldığı zaman işleme girseydik buralarda satabilecektik. Bunlar direkt al ve sat sinyali değildir. Sizin pozisyonlarınızı destekleyeceğiniz argümanlardır. RSI'lardaki uyumsuzluklar, RSI'larda oluşan formasyonlar, RSI'larda oluşan ikili dipler, Yani bunlar sizin pozisyonlarınızı destekleyeceğiniz farklı argümanlardır. Yine bana mum grafiklerinde olduğu gibi formasyonlar çizebilirsiniz. RSI'deki formasyonlar o zaman mum grafiklerini de destekler. Hatta mum grafiklerinde oluşmasa bile size kuvvetli al ve sat sinyalleri oluşturabilir. Mesela RSI'da yine düşen kama, yükselen kama. Mesela şu şekilde düşen bir takoz yakalayabiliriz. Bunu kırıldığı zaman yukarıdaki mumlarda da gördüğünüz üzere hafif bir yükseliş yakalayabiliriz. Yine RSI üzerinden enteresan şeyler yapabiliriz. Mesela şurada oluşan toboyu kırıldığından sonra çalışıyor diyebiliriz. Basit formasyonlar görmek mümkün. Yükselen üçgen, simetrik üçgen, alçalan üçgen, tobo, düşen kama, yükselen kama gibi formasyonlar yakalayabiliriz. Yani RSI kullanımı dışında da farklı argümanlarla takip edebiliriz. Bakın ne kadar muntazam oluşmuş bir ikili tepe var. Kırılımdan sonra zaten bayır aşağı gitmiş. Aşağıda başka formasyonlar oluşmuş. Tekrar yukarı çıkmış. Bakın şuradaki ikili tepede çok netice vermemiş. Tekrar kırılımıyla yukarı kadar yükselmiş. Yukarıda bir düşen takoz oluşmuş. Yani mum formasyonlarından farklı, örneğin bir fincan kulp oluşumunda mum grafiklerinde fincan derinliği kadar, mesela şurada bir fincan ve biri de kulp oluşmuş. Böyle bir <laughs> formasyon yakalayıp da bu daha da gider demek çok yanlış. Yani çünkü mum formasyonlarında fincan kulp neydi? Fincanın derinliği kadar kulp kırılımından yukarı çıkacak demekti. Ama RSI'de böyle bir beklenti olmayacaktır. Onun için basit trendlerden oluşan formasyonlara göz atın. Düşen kama, yükselen kama, takoz, yükselen üçgen ve benzeri formasyonlarda daha net netice alırsınız. Yani bu şekilde fantazi olaylarına girmeyin derim. Ve son olarak tekrar ekleyip bitireceğim. Her zaman piyasada dönen laflara itimat etmeyin. Mesela özellikle 30 seviyesi al, 70 seviyesi sat çok büyük bir hata olabilir. 70 seviyesine RSI geldiği zaman zaten güçlenmiş, ivmesini almış bir göreceli güç endeksi olduğundan daha ivmeli yukarılara hareket edebilecektir. Yine 30 seviyesine gelen, mesela bakın şurada gördüğünüz üzere 30 seviyesine millet burada al sinyali beklerken daha 14 seviyesine kadar çekmiş, gücünü yitirmiş bir RSI size daha dipleri gösterebilecektir. Yani siz sadece bu 30 al 70 sat argümanını bırakmanız gerekecek.
Yine tüm bu anlattıklarım benim ufak tefek birikimlerimle oluştu. Yıllardır trade yapıyorum. Grafikleri inceliyorum. Yani bunlar benim kendi gözlemlerim, okuduğum makalelerden edindiğim sonuçlar. Sizlere bunlar al ve sat sinyali değildir. Yani burada ben hata yapmış olabilirim. Varsa hatam yorumlara yazıp düzeltebilirsiniz. Ama genel olarak hep doğru neticelere ulaştığımı söyleyebilirim. Herkese bol şans dilerim.